Tekrardan eğlenceli ve güzel bir Brawl Stars videosundan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de bir haftadır video atmıyordum ve bu bir hafta içinde ne yaptığımı videonun içerisinde anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir gelişme oldu. Bayağı üzücü haberler, bayağı mutluluk veren haberler ve daha da yani ekstra bayağı bir şeyler kattım arkadaşlar hesabıma. Zaten şu an fark etmişsinizdir bazen ama bilmiyorum arkadaşlar. Sizden güzel bir like bekliyorum. 15-20 like arası like atarsanız tekrardan Brawl Stars videolarım devam gelecektir diyorum ve bu videoyu da arkadaşlar gördüğünüz gibi saat 12'de çekiyorum, 12.30'da çekiyorum. Niye 12.30'da çekiyorum bilmiyorum. Canım öyle istedi. O zaman bu video başlasın. Evet arkadaşlar, videoda gerçekten size önemli haberlerim var. Gerçekten arkadaşlar bir haftadır video atmadım. Biliyorsunuz arkadaşlar, benim en son attığım video ne videosu? 60.000 kupa olduğum videosu. Benim bir kupama bakın. 63.651. Kupamın sol tarafındaki simgeye bakın. İsmim Savaşçı. Arkadaşlar zaten topluluktan da paylaştım arkadaşlar. Biliyorsunuz ismim değişti diye bir video atmıştım. 90 elmas verip tekrardan kendi ismimi almıştım ve bu sabah uyandığımda tekrardan ismimin Savaşçı olduğunu gördüm ve Supercell desteği yazdım arkadaşlar. Supercell destek 48 saat içerisinde bana cevap verecek ve inşallah kendi ismimi geri alabileceğim arkadaşlar. Ben böyle kalması istemiyorum ve bu 2 oldu. Şikayetçiyim ben bu durumdan. Lütfen Supercell'e diyorum, benim ismimi artık değiştirme. Daha 120 elmas ben hayatta vermem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3650 kupa kasmışız arkadaşlar. 3650 kupayı bir hafta içinde kastım ve nasıl kastım diye soracaksınız. Bu arada videonun konusuna birazdan geçeceğiz arkadaşlar. Deli gibi 800 kupa yaptım bak. Sayın arkadaşlar göstereyim ben buradan. Nereden başlayın? Colette'den itibaren başlayın arkadaşlar. Colette, Bull diye başlayın. Şöyle ben aşağı doğru yavaş yavaş bak, kazanma serilerine bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi deli gibi 800 kupa yaptım bak. Bak iyice bak, bunların hepsi 700 kupa, 600 kupa. Gördüğünüz gibi bayağı bir 800 kupa yaptım burada. Ve bunları da bak, şunların hepsini arkadaşlar 800 kupa yapacağım ve bunları da kasarken bayağı 3500 falan kupa kastım arkadaşlar. Onun haricinde ne yaptık başka? Dükkan arkadaşlar bir şey gelmemiş diye bakıyorum. Şöyle dükkan gördüğünüz gibi mecha indirim teklifleri bunlar falan geldi. Bak bunu da alabiliyorum ama hiç gerek yok arkadaşlar almaya. Ondan sonra bir sürü kostüm çıktı. Chan'la Star'a falan diye melek serilerinden bayağı bir kostüm çıktı. Ben buraya kasıyorum, 20 tane sırasını alıyorum. Size zaten haberlerini veriyorum ondan. 16.000 altın, 6.100 mücevher ve kulübümüz de gerçekten fena bir şekilde gelişti. Biliyorsunuz arkadaşlar önceki videoda turnuva falan bahsetmiştik. Biz birinci turnuva yaptık, ikinci turnuva yaptık ve üçüncü turnuvayı da yarın arkadaşlar. Yarın da üçüncü turnuva yapacağız kulüp için. O yüzden kulüptekilere söylüyorum, hazır olun arkadaşlar. Fena bir turnuva başlıyor.
Ondan sonra arkadaşlar Brawl Pass'te öyle karakterlerde hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomun konusuna gelelim ve biliyorsunuz arkadaşlar 3 gün sonra, bak sadece 3 gün sonra Melekler ve Şeytanlar sezonu bitiyor. Bu sıraları, buradaki bütün özelliklerin hepsi kaldırılıyor ve ben de size arkadaşlar şöyle bir şey sunmak istiyorum. Bu videonun içerisindeki bütün melek özelliklerinin hepsini deneyeceğiz, puanlayacağız ve en iyisini bulmaya çalışacağız. Yarınki videoda da şeytanları deneyeceğiz arkadaşlar. Gereken like atarsanız, 15-20 like arası like atarsanız yarın da şeytanları deneyeceğiz. Bugün melek olduğumuz için bütün melek özelliklerini teker teker oynayacağız, ezberleyeceğiz ve bakalım nasıl bir şeymiş. Benim bu bütün güncelleme boyunca bir ay boyunca en, en çok oynadığım etken ve en az oynadığım etkeni bulalım bakalım. Arkadaşlar tek hesaplaşmada şey var mı bak, şöyle hesaplaşmada etken olduğu için bütün hepsini hesaplaşmada denesek daha güzel olur ve ilk özelliğimize başlayalım bakalım. Işıltılı dokunuş. Arkadaşlar ben size şöyle bir şey diyeyim mi? Ben bu özelliği hiç kullanmadım. Bak 25 gündür bu etken var. Hatta 27 gündür bu Melekler ve Şeytanlar sezonu var. Ben ilk defa böyle bir özellik görüyorum. Sizinle birlikte ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Düşmanla gördüğüm için çok da merak değilim ama bir deneyelim bakalım ne diyormuş. Düşmanlara hasar vermek iyileştirici bir aura yayar. İyileştirme, bir dakika ne diyor? İyileştirme miktarı melek takım arkadaşlarının sayısına göre artar. Yani arkadaşlar burada diyor ki mesela ben bir tane adamı vurduğumda benim canım artacak. Bir karakter seçelim önce. Arkadaşlar bu özelliği Crow'la deneyeceğim. Bir daha arkadaşlar bakarsak düşmanlara hasar verdiğimizde bana bir iyileştirme aurası geliyor. Yani iyileştiren bir aura geliyor bana. Sonra da iyileştirme miktarı melek takım arkadaşlarının sayısına göre artar. İyileştirme miktarı da arkadaşlar mesela benim takım arkadaşlarımdan bir kişi melek sadece. O zaman yani tek başıma oynasam bir kişi melekse 600 can. İki tane melek varsa takımımda 1200 can. 3 tane varsa 1800 can falan veriyor. Yani iyileştirme, yani iyileştirici şeyin özelliği bu. Şey mantığı diyeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane vuracağım şöyle. Hop 200 can. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar 200 can bak. Crow ne kadar şöyle hasar verdik yine 200 can falan bana doğru geliyor ama şu an tek başıma olduğum için arkadaşlar. Oho, kutular vurunca da geliyormuş lan. Bak ben bunu bilmiyordum. Kutuları vurunca da geliyormuş, güzel. Böyle kutuya düşmana falan vurduğumda tek başıma olduğum için tabi az canım iyileşiyor ama gördüğünüz gibi 200, 200, 200 böyle böyle veriyor ama 3 tane mesela savaş topuna girdim, hatta 5v5 girdim. 4 kişi de melekse benim takımdan fena arkadaşlar, gerçekten bu özellik fena bir can verir ve <clears throat> iyi iş yapar diye buluyorum ve şu anda çok bir işlevini göremedim ama yine de kullanışlı yerlerde iş yapar, yani böyle riskli yerlerde falan gayet işini göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yine güzel bir etken ya, çok da bir şey değil. Abi isme bakar mısın ya? İsme bakar mısın ya? Savaşçı ne ya? Yapma öyle bir şey. Yapma öyle bir şey. Öldük.
Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Yani etkene kaç puan vereceğim derseniz arkadaşlar, yani 10 üzerinden 3 veriyorum yani. Gerekli yerlerde iş yapar sadece ama şu an gerçekten hiçbir işlevi yok arkadaşlar. Bunu kullanan da yoktur zaten. Kullanan da mal, şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum, alınmayın. Yine güzel bir etken ama 10 üzerinden 3 verdim. Kusura bakma ışıltılı dokunuş. Sıradaki şeyimiz de göğe yükseliş. Benim çok kullandığım bir özellik ve gerçekten mükemmel. Okuyalım bakalım ne diyormuş. Sahip olduğum melek takım arkadaşının sayısına göre hareket hızın artar. Gerçekten arkadaşlar çok güzel ya. Ben o yüzden bunu arkadaşlar nerede deneyeyim? Savaş topuna bir deneyebiliriz ya. Gerçekten çok güzel bir etken arkadaşlar. Sahip olduğum takım arkadaşıma göre benim hızım artıyor. Dur bunu bir Mortis'e deneyelim ya. Mortis'imizde güzel bir Squidward kostüm varmış. Bir deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Ha bak, takım arkadaşlarımdan bir tanesi şeytan, diğeri de melek olduğu için hızım artacak ama çok değil. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar, hıza bakar mısın ya? Abi çok güzel, yemin ederim hile gibi bir şey. Gerçekten mükemmel bir özellik ya. Bak tak tak, tam işlerinden geçtik onun. Şöyle fake atalım, tamam. Gerçekten arkadaşlar bu hız şaka mı neyse. Çok güzel ya, vallahi çok güzel etken. Ben bunu çok kullandım zaten, ben hala kullanıyorum bunu. Ama gerektiği yerlerde. Dur şimdi Mortis Show'u açalım arkadaşlar. Şimdi bir dalgına daldık. Hızımız da var, şimdi iyice kaçarız. Fena da saldırırız. Mo gelsene be, tamam aksa bas, onu dalmayalım şimdilik. Şöyle bir Mo'ya bir dal. Ne oldu lan? Gördünüz vallahi internet kastı. Ben ultiyi attım ama. Ultiyi ben atmıştım. O bir adam değişti bizim. Şş, şş, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ama arkadaşlar gerçek bak, kaybetsek sıkıntı yok benim. Yes be. Ben de diyorum takımında neden bir problem var? Düşük kupa geldiği için. Değil mi? Kim düşük kupa? Hiç de fark etmemişim oynayışını. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir etken göğe yükseliş. O yüzden 10 üzerinden de 8 veriyorum arkadaşlar. Yine hızın arttığı için gayet güzel ve 8'de benden aldı ve sıradaki özelliğimiz de kutsal koruma. Yine arkadaşlar benim 25 gündür ilk defa oynayacağım bir tane etken. Ben çünkü genellikle bende olan şeyler oynuyorum ve bu etkene bakalım, okuyalım. Hasar verdiğinde hasar vermeye devam ettikçe güçlenen bir kalkan kazanırsın. Nasıl bir şeymiş bak. Koltuğumuza bir girelim ya, bakalım nasıl bir etkenmiş, işlevini görecek miyiz? Oha bak, başka birinin ismi de savaşçı. Gördünüz mü arkadaşlar? Aha bak. Bak hasar verdiğim ve hasar vermeye devam ettikçe bana bir kalkan geliyor bak. Bak iyi ki kol kalmış bak. Vurdum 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 vurdum. 3000 sağlığım oldu arkadaşlar ekstrasından. Ve bu sağlık da gitgide azalıyor ama çok yavaş azalıyor bu arada. O da gayet güzel. Aa tam kıracaktım. Neyse. En azından aksa bastık, en azından bir işe yarasın. Evet gelme bu arada. Deşirim bak. Ben koltum.
Neyse, adam beni deşer bu arada, söyleyeyim. Aha bak, Mandy ölmüş ya. Savaşçı da onun ismi. Onu da Supercell yapmış savaşçı. Arkadaşlar dislike atmayın. Ben şu dislike kaldırayım şuradan. Like atayım ben. Like evet. Ay bana bir takipçim yazmış arkadaşlar dislike atma abi diye de. Gerçekten çok doğru söylüyorsun. Ben hep dislike atıyorum. Farkında da değilim. Ama öyle Edgar Kit Miko falan değil. Alışkanlık olmuş. Elim sağ üstte kayıyor. O sağ üstte ben like koyayım. Like yerine de başka bir şey koyayım. Daha mutluluk veren bir şey koyayım. Çünkü ismim yani 2 oldu bu ya. Vallahi ben de diyorum niye oluyor? Acaba YT'den mi oluyor falan dedim de. YT ile alakası yok arkadaşlar. Dislike attığım için bana gelmedi bu arada. Vuralım bakalım, dur. O Piper al oradan, 500 can verdi. Tamam. Kaldık seninle birlikte. Gel bakalım. Sen şimdi bana racon mu ki? Abi kaçtım. Sen bana racon kesin değil mi oyunun başında öyle ultiye falan bir basılı tuttum benim korkutmaya Gelme. Gelme. Öldük. Oğlum karizma da bir yere kadar gitti ya. Neyse arkadaşlar, bu özellik gerçekten güzelmiş ha. Vallahi ben beğendim arkadaşlar, böyle ani arda da sıkan Rico, ne bileyim Colt, ne bileyim Cordelius gibi karakterlerde yine işlevi var, gayet güzel. 10 üzerinden de puanım arkadaşlar. Buna 8 verdiysek buna da 7 verelim ya, gayet güzel. Şuna niye 3 verdim onu bilmiyorum ama gerçekten çok kötüymüş ya. Kusura bakma, bok gibi etken. Buna da 7 verdim arkadaşlar. Güzel bir özellik ve yeniden doğuş. Arkadaşlar zaten söylemeye bile gerek yok. Zaten melek özellikle bu özelliği olanlar zaten diğerlerini hiç, bak şuna 5'in içi sayıyor. Bunu ve şunu kullanan var daha çok arkadaşlar ve en çok kullanılan melek özellikle bütün arkadaşlar şeylere bakarsak bu 25 gün içerisine bakarsak ortalama olarak en çok kullanılan özelliğimiz buymuş ve ben burada Tick'le birlikte bir deneyelim bakalım bunu. Abi arkadaşlar özelliği okumayı unuttum. Arkadaşlar özellikle diyor, bir dakika şunu şöyle ha, özellikle diyor ki zaten herkes biliyordur arkadaşlar özelliği. Ölmeye yakınken bir saniye ya bir saniye boyunca diyorum pardon. Tam öldürüldükten sonra sana bir kalkan kazandırılıyor. Aynı Bea'nin eski bir tane yıldız gücü var arkadaşlar, onu biliyorsunuz, oyundan kaldırıldı şu anda. Aynı o Bea'nin yıldız gücü gibi ölmüyorsunuz, bir tane can kazanıyorsunuz. Bir saniye boyunca aktif oluyor arkadaşlar. Bir saniye boyunca ölmüyorsunuz. Ve bir saniye boyunca ateş edemiyorsunuz arkadaşlar o süre zarfında ve istediğiniz gibi kaçabilirsiniz. Ve şu anda arkadaşlar bu gerçekten çok güzel bir özellik bu arada. Bak ruh taciri almış arkadaşlar. Bu şeytan özelliklerinde de yarın deneyeceğiz. Bakalım şeytanlar mı güzel, melekler mi daha iyi özellik? Melekler mi daha özelliğe sahip, şeytanlar mı daha özelliğe sahip? Onların hepsini arkadaşlar bu iki video arasında göreceğiz. Evet. Ama Nita beni bırakmadın ya, ben kendimi korumak için sıkıyorum. Sen yanlış anlama ama. Yani kendimi koruyorum ben. Git şuradan. Bak ben adamı sıkmıyorum, ben kendimi koruyorum buradan gelmesin artık diye. Yani siz de yanlış anlamayın bu arada. Abi ben dislike mi attım az önce? Ya vallahi hiç farkında değilim, dislike atmış olabilirim. <gasps> Ölmedim. Gör vallahi arkadaşlar daha iyi bir yerde deneyemezdim ya bu özelliği. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O bana mı geliyor? O bana geliyor değil mi? Aksa bassa o bana geliyor şu an.
Yo, orada değilmiş. Bak bak bak, bir canı var. Uyanık. Uyanık, ölmeyecek bak. <laughs> Ölmeyecek dedim, kafasına kit atladı lan. Kaç kaç kaç. Ben kite yaklaşmıyorum bu arada. Lili'lere de yaklaşılmaz aslında ama. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Bana gelmiyormuş, tamam. Abi ne yapacağız? <gasps> Aa, onu da atladı. Tamam, ben ulti atar kaçarım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bir canı var mı? Oy, nasıl patladı lan? Eşek. Ama bana gelecek ki o şimdi. Aksa bastı şu an, bak şurada. Ya da şunu alsana ya, kit. O da kitmiş. Allah'ım, bu da kitmiş. Gelme. Gelme, aksım var. Aksım var. Sakin sakin. Şöyle. Abi dibimdeki, ben salak mıyım, ne yapıyorum ben? Gelme. Vallahi gelme bak, söverim. İki tane kit artı bir tane tik. Bak bak, aksa basmış. Orr, bir canı var ki. <clears throat> Gaz öldük. Ama ya oy bak, racon kesiyor bak. Öldü. Ama gelsin arkadaşlar, bu da güzel bir etken, 10 üzerinden 10 veriyorum. Gerçekten çok sevdim ya bu özelliği. Yani bir canın kalıyor, ölmedi. Gördüğünüz gibi az önce bir Lily vakasına uğradık ve Lily sayesinde, şey Lily sayesinde diyorum. Bu özellik sayesinde Lily'den kurtulabildik. 10 üzerinden 10. Mükemmel. Ve sıradaki özelliğimiz de ağır darbe. Düşmanlara hasar veren ve onları yavaşlatan ışık hüzmeleri atarsın. Yani benim çok sevmediğim, çünkü çalılara saklandığında senin yerini belli eden bir özellik arkadaşlar. O yüzden çalılara saklanılmıyor bu özelliği alınca ama yine de yani işlevli yanları var. Bir deneyelim bakalım. Abi Emz alalım, bir savaş topuna deneyelim bakalım nasıl bir özellikmiş. Gerçekten yine idare eder ya. Bir oynayalım bakalım. Şansımız adamlar da bot geldi arkadaşlar. Ya ismim benim savaşçı olmaz ama böyle ya. Yine ikinci kez bak arkadaşlar. Durmadan her 2 saniye ya da 3 saniyede bir ışıltılı topları atıyorum etrafı şöyle bak. 4 bir tarafa ve çarptı adamlar yavaşlıyor bak. Ben şöyle örnek göstereyim bak. Çarp bir tanesine. Abi salak mısın? Mezi gelsin şu. O gol. Şimdi değiştim size. Bak yavaşlasın bak göstereyim ya. Aa. Bak hop. Gördün mü? Yavaşladı mı? Yavaşlamadı mı? Ben de bilmiyorum ama gelsem bak. Kaç tane atıyor? Bir atsana oğlum, ben de bunu bekliyorum atsın diye. Bilerek gol atmıyorum. Abi Taret'e de aks basıyorum ya. Kaç tane? 1, 2, 3, 4 tane atıyor sanırsam. Bakalım. Puh, Allah kahretsin, göstermiyor bir de. Yani arkadaşlar sinirim bozuldu ya. Gösteremedim şunu ama neyse. Gördüğünüz gibi siz anladınız ya, bu özelliği biliyorsunuzdur. Etrafa 3-4 tane böyle bir şeyler atıyor, boncuk atıyor dümenden. Onlar da neymiş? 200 hasar veriyormuş, düşmanı 0.5 yavaşlatıyormuş.
10 üzerinden arkadaşlar onda da 6 veriyorum. Şimdi puanları bir toplayacak olursak değil. Aa, bir tane daha var Seraf. Bunu da denedikten sonra arkadaşlar bakalım. Bir takım arkadaşının yok edildiğinde iyileştiren bir melek kurtarıcı çağırır. Yok edilen takım arkadaşının bir melekse bu kurtarıcı daha da güçlü olur. O bu böyle miymiş lan? He, bunu alalım, bir savaş topuna bir deneyelim bunu. Şimdi arkadaşlar benim bir takım arkadaşım olacak. İnşallah ikisi melektir. Aa. Şimdi arkadaşlar Mortis öldüğünde bir tane melek özellik melek gelecek ama güçsüz bir melek. Buzz öldüğünde daha çok güçlü olacak bir melek. Bak. Nerede? Aa, orada bak. Bak gördüğünüz gibi çıktı ama Mortis'in ruhu sanırsam arkadaşlar o, ya da benim ruhum mu bilmiyorum. Aa, acaba Mortis'ten çıkmıyor mu? Bak bu mesela benim ruhum sanırsam. Gördüğünüz gibi ben öldüm. Bir ruh çıktı. Ama bir dakika anlayamadım. Mortis öldüğünde çıkmayacak mı yani? Onu anlamadım. Mortis öldüğünde çıkması lazım. Bir dakika, ölsün mü Mortis? Ölmüyor ki. Adamlar da bot, bak yeni fark ettim. Bir dakika, Mortis'in ölmesini izliyoruz arkadaşlar. Mortis bir ölsün, ondan sonra geleceğim. Ölüyor Mortis. Öldü bak. Aha çıktı. Aa bak gördüğünüz gibi küçük. Bak görün, bak bayağı küçük. Ama bir Buzz ölsün bak, Buzz'ın öldüğüne bakın. Buzz öldüğünde nasıl bir şey çıkıyor. Ben şöyle bir şey yapayım. Abi Buzz'a baksana abi. Değişti de botlara yazık lan. Onlar daha bot lan, yazık. Ha, siz gördünüz arkadaşlar. Buzz öldüğünde daha küçük veya ondan sesim gitti. Şeytan bir takım arkadaşınız öldüğünde küçük, melek bir takım arkadaşınız öldüğünde daha büyük ve güçlü bir melek çıkartıyor ve o melek de size durmadan can veriyor. Aynı Tara'nın ikinci yıldız gücü gibi. Yani arkadaşlar bu da güzel bir özellikmiş. Buna da 10 üzerinden 6 veriyorum ve puanları toplayacak olursak arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam ışıltılı dokunuşa 10 üzerinden bir dakika bunlar ekranda yazsın. Tam şu an arkadaşlar ekranda yazıyor arkadaşlar. Işıltılı dokunuşa sanırsam 10 üzerinden 3'ü vermiştim. Zaten düzeltir ekran beni. Göğe yükselişe kaç vermiştim? Kaç verdim arkadaşlar, ekranda yazıyordur şu an. Göğe yükselişe de bu kadar puan verdim arkadaşlar, tam hatırlamıyorum ve kutsal korumaya abi ben hiç hatırlamıyorum ha. Kutsal korumaya da bu kadar puan vermişti arkadaşlar. Onu da şu an üzerinde yazıyordur. Yeniden doğuş arkadaşlar 10 üzerinden 10 verdik. Ağır darbeye ve salak gibi unutmuşum hepsini ya arkadaşlar. Ağır darbe ve Serap'ın üzerinde şu an kaç puan verdiklerimi yazsın arkadaşlar. Gerçekten unuttum ya valla. Gördüğünüz gibi ışıl dokunuşa bu kadar. Göğe yükselişe, kutsal koruma, yeniden doğuşa, ağır darbe ve Serap'a verdiğim puanlar arkadaşlar üzerlerinde yazıyordur şu an. Ve bu puanlar arkadaşlar birinciliği yeniden doğuşa, ikinciliği de göğe yükselişe arkadaşlar getirir arkadaşlar. Gerçekten kaç kere arkadaşlar dedim. 5 saniye içerisinde bir cümlenin içerisinde.
Neyse arkadaşlar, birinci arkadaşlar tabii ki de yeniden doğuş, ikincisi göğe yükseliş, üçüncüsü zaten ekranda yazardır şu an. Ve arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Gördüğünüz gibi benim en sevdiğim melek özellik ağır darbe, pardon, yeniden doğuş oldu. İkincisi de göğe yükseliş oldu. Yani gönlümden kopar da, yani göğe yükseliş aslında 10 üzerinden 10 ama onu da hak ettiği puanı verdik arkadaşlar. Yeniden doğuşsa güzel bir özellikmiş. Gerçekten iyi ki de getirmişler. Hile gibi bir şey. Yarın da arkadaşlar güzel bir like atarsınız bu videoya. Şeytanlar kategorisinin kimdenmiş bakalım. Ruh taciri, kaos oluşumu, öfke, şeytan atışı, geri intikam ve aç gözlülük. Bu özel 6 tane özelliğin hepsini deneyeceğiz ve şimdiki 6 tanesini denedik ve güzel bir like atarsanız arkadaşlar tekrardan Brawl Stars videosu gelecektir diyorum ve hadi bakalım ben kaçıyorum arkadaşlar. Uykum geldi ya, saat <laughs> 12:40 geçe. Bugün bir de pazar ya. Siz bu videoyu pazartesi izliyorsunuz ama bugün pazar. Yarın okul var, yatmam lazım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorum yazıp abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Bay bay. İyi uykular. İyi uykular ya. <laughs> Neyse hadi iyi geceler diyecektim. Hadi görüşürüz, bay bay.